Pazartesi ve cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Atilla Bey, siz göbeği açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Fiyatımız orada. Ah man.
Atilla Bey, merhaba.
Merhabalar.
Atilla Bey, Mesele Ekonomi 2026'ya ilişkin ekonomiye dair beklentileri ve uzmanlarımızın, sizlerin yorumlarını içeren bir rapor hazırlıyor. Katıl butonundan hep destek, tam destek, özel destek ve kapsamlı destek seviyelerinde bize katkı sağlayan seyircilerimize bu raporu bu ayın sonunda göndereceğiz. Atilla Bey, sizin de kısa bir yorumunuzu alacağız 2026'ya ilişkin.
Nasıl emrederseniz.
Diyelim ve herkesi tekrar katıl butonuna basmaya davet ederim ve şimdi yavaş yavaş artık 2026'yı konuşmaya başlıyoruz.
Evet.
Farklı bölümlerde farklı şeylerini konuşacağım size. Bu bölümde kötüden başlayalım. 2026 yılına ilişkin kriz beklentileriniz hem içeride hem dışarıda, hem ekonomik hem siyasi nelerdir acaba?
Evet. Türkiye'de kriz beklemiyorum. Şok diyelim. Yani insanların canını çok sıkacak, korkuya sevk edecek olayları kastediyorsun.
Mesela 19 Mart geçen sene Ekrem İmamoğlu dedik, ona devam edelim.
Evet. Evet.
O bir kriz miydi, şok muydu?
O bir krizdi. Çünkü 5 ay sürdü. İkincisi şu anlamda bir krizdi. Sayın Erdoğan'ın 22 yıldır kullandığı Opus Modera'nın iş yapma şeklinin artık değiştiğini, meşruiyetten tamamen sıyrılıp hedefe varmak için her türlü Machiavellian yolu kullanabileceğini gösterdi. Bu çok önemli çünkü bizim analizimizin bütün parametrelerini değiştiriyordu. Bu burada da kalmayacak. Maalesef bunları isteyerek değil, gerçekten derin bir üzüntüyle söylüyorum. Mansur Bey ya partiden ayrıl diyecekler ya ona da bir kanca takıp atacaklar. Bazı anketlerde Cumhurbaşkanı adayı olarak sorulduğunda Sayın Erdoğan'a karşı yükselmeye başladı. Gerektiği takdirde gelecek senenin başında o da dokunulmazlığı kaldırılarak hapse girecek. En büyük
Bunlar ekonomik olarak nasıl bir sonuç yaratacak?
bir kere yabancı parayı unutun. Yerleşikler arasında çok kalıcı bir şekilde dolarizasyona sebebiyet vereceğini zannetmiyorum. Ama mesele o değil. Sizin TL faizinizle yıllık dolar getiriniz arasında ikincisiyle ilki lehine bu kadar büyük fark olduğunda dolarizasyonun bir 20 puan daha düşmesi gerekirdi. Sürekli olarak bu şoklar devam ettiği için insanlar hala, yani bu 6 ayda değişmedi. Özür dilerim. Ekrem İmamoğlu'ndan sonra 5 ay geçti, o 8. ay eder. O zamandan beri dolarizasyon 41-42, gerisi TL. Bak bunu kaybettik. Orada 20 puan düşsen belki 50 milyar dolar daha rezerv gelecek. Yabancılar çok hassas. Tesadüfen buradan önce birkaç müşterimizle bir sohbet ettik. Geçen hafta pazarlamaya çıkmışlar. Türkiye hakkında insanlar karar veremiyor. Yani siyasi sebeplerden dolayı.
Siyasi sebepler.
Yani ne yapacağını karar veremiyorlar Erdoğan. İzleyicilerimiz diyebilirler ki ya yani ekonomi politikası başka, siyasi şok başka.
Merkez Bankası'nda diyorsun ki bayağı rezerv var. Birinin ötekine sıçramasını engeller. Maalesef klasik bir yabancı yatırımcı ya Erdoğan eğer rakiplerine bunu yapıyorsa yarın yine NAS'a dönebilir diye düşünüyor. Bu bir, çünkü yaşamışız yani. Bu 20 yıldır yaşadığımız bir hikaye. Ben buna kesinlikle inanmıyorum. Böyle bir şey olmayacak. Dolayısıyla bu bahsettiğim çok karamsar senaryoda bile ben yerlilerin dövize kaçmasını beklemiyorum. Hiç düşünmeyeceğin iki şeyden de bahsetmek zorundayım. Bunları bu arada söyleyeyim, ben gerek yerli gerek yabancı müşterilerime yazdığım raporlarda da her yıl yazıyorum. İstanbul depremi ve önde gelen liderlerimizden birinin şu veya bu sebepten dolayı siyasete veda etmesi. Ama efendim ne olacak? Mesela Sayın Erdoğan emekli olmaya karar verdi. Çünkü Bilal Bey'in geleceğine dair bir sürü video var, uydu.
Emare de var, evet.
Emareler var. Ama ne güzel işte bak sen muhalifsin, CHP gelecek. Mesele o değil arkadaşlar. 22 yıllık Erdoğan rejiminden sonra yepyeni bir rejim herkesin iş yapış tarzını kökünden değiştirme sonucunu getirir. Ayrıyeten hiçbir ankette de CHP tek başına iktidar olamıyor. AKP'nin önünde gözüküyor ama yine geniş bir koalisyon kurması gerekecek.
Az.
İkincisi de İstanbul depremi söylemiştim, yani Marmara depremi. Maalesef arkadaşlar bunlar kara kuğu değil artık. Bunlar orada dalda bekleyen akbabalar. Ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ama geçen seneki korkuyu hatırlayalım.
Peki şimdi bunları geçersek, yani şeyi geçersek, İstanbul depremi ve diğerine. Siz 2026 yılının genelini ekonomik açıdan nasıl riskler görüyorsunuz?
Evet.
Yani siyasetin veya farklı bir şeyin tetiklediği bir şoktan veya krizden değil de ekonomik kendi içerisinde yaratabileceği sorun.
Ekonomi yönetiminin yaratabileceği şoklardan bahsedelim. Pardon, bir kez daha siyasetle şey arasında, adliye arasında.
Kopamıyorsunuz siyasetten.
Efendim?
Kopamıyorsunuz siyasetten.
Yani çünkü siyaset ekonomiyi öyle bir esir aldı ki artık ekonomiyle ilgili kullanacağın her cümlede siyasi yapının vereceği tepkiyi de muhakkak katmak gerekiyor işin içine. Bu şirket operasyonları başladı. Şu anda durdu. Onun yerine dalgalar halinde başka operasyonlar var. Bunların bazılarını gayet faydalı buluyorum. İşte bahis skandalı, Sayın Akın Gürlek'e burada belki çok eleştiri yaptık ama sonuna kadar gidilsin. Ama bu yeniden Turgay Ciner grubu veyahut da büyük Türk şirketlerinin Sayın Erdoğan'ın emrettiği şekilde el değiştirmesi operasyonuna uzanabilir. O günlerinde çok uzak olmadığı görüşündeyim çünkü rant bitti. Gelelim ekonomi yönetimine. Bu bir kriz değil ama enflasyonla mücadelenin bittiğini gösterir. Yani duvarlara büyük neon panolarla asabilirsiniz. Eğer şu anda piyasada konuşulduğu gibi asgari ücretli emekliye %30 zam gelecekse tamam gelsin. Yani Allah razı olsun, bir gün daha doysunlar. Enflasyon ondan sonra gider artık yani. Yine 30'lara kadar yükselir. İkincisi, ben Sayın Erdoğan'ın artık bu konuya önem verdiğini düşünmüyorum. Ama işte Merkez Bankası bu perşembe son para politikası kurulunu toplayacak. Konsensus 150 puan civarında.
Bence 125 puan yapar ve ondan sonra beklemeye geçer. Çünkü önümüzdeki aylarda enflasyon çok değişik nedenlerden dolayı yükselecek. Ama ben yanlış düşünüyorsam da Merkez Bankası çok iyimser yorumluyor enflasyon verilerini. Ben öyle düşünmüyorum yani. Bu faiz indirimlerine devam ederse, yani gelecek sene sonunda politika faizinin 30'a düşeceğini falan söyleyenler var ama o insanlar aynı zamanda enflasyonu 25 kabul ediyorlar. Çok ciddi bir şekilde rezerv aşınması yaşarız. Gelecek kışa kadar bunu hissetmeyiz bile. Ama kış ayları geldiğinde ve yeniden bizim enerji faturamız yükselip turistler gittiğinde döviz piyasasını kontrol etmek çok daha güç olacaktır şimdiye nazaran. Bir de o zamana kadar bazı siyasi şoklardan dolayı insanların, birikimcinin güveninin iyice iyice bozulmuş olduğunu varsayıyorum. Devam edeyim mi? Daha daha var.
Tabii ki, tabii.
Petrol fiyatları ve tahıl fiyatları. Şu anda Karadeniz'de tankerler savaşı var. Kim kimi yakalarsa vuruyor. Rusya dedi ki eğer bu benim tankerlerime saldırı devam ederse ben üçüncü bir ülkenin sınırları içinde olsa dahi Ukrayna tankerlerini vurmaya başlayacağım dedi. Benim hesabıma göre Rusya'nın Novorossiysk ve bu sanırım Gürcistan'dan çıkıyor. Kazak petrolünü getiren boru hatlarından günde 3,5 milyon varil civarında petrol akıyor. Bunun kesildiği bir ortamda petrol piyasası 5-10 dolar atar yukarı. Tahılda ciddi sorunlarımız var. Ben baktım, biz Rusya ve Ukrayna'dan alıyoruz bütün eksik tahıl ihtiyacımızı. Özellikle nebati yağları. Bunların gelmediği bir ortamda Fransa'dan almak zorunda kalacağız veyahut da ta Arjantin'den gidip almak zorunda kalacağız. Bütün bunlar cari açığa milyarlarca dolar ekler. Bu konuda söyleyeceğim son söz, Trump hangi kafayla Venezuela'ya girmek ister? Çünkü oradan çıkamaz. Eminim bütün askeri danışmanları söylemiştir. Ama yapar. Bu durumda Maduro'nun ilk yapacağı iş kendi petrol tesislerini sabote etmektir. Şimdi 3,5 milyon varil civarında Karadeniz'den petrol geliyor dünyaya. Günde 500 bin, 600 bin varil de Venezuela'dan geliyor. Bu 4 milyon varil eder. OPEC'in atıl kapasitesi de bunu karşılamaya yetmez. Ve o zaman petrol fiyatlarının ne bileyim işte %20, %30 arttığı bir senaryoya gireriz. Bu hem enflasyonist hem de cari açık konusunda olumsuz sonuçlar verir.
Sizce Türk ekonomisinin en zayıf noktası neresi 2026 için? Yani nereden yersek daha veririz?
İş dünyası hazır değil bu ortama ve hala kendini inandırmakta güçlük çekiyor. O kadar uzun bir nas ve faiz karşıtı bir dönem yaşadık ki ya bugünlerde geçer, Sayın Erdoğan şimdi olmazsa 6 ay sonra yine gelir bizi kurtarır. Yani bir genel bir kurtarılma, düşük faiz, Türk lirasının hızla değer kaybettiği bir ortamda kurtarılma beklentisi var. Bu yüzden bu sene ara sıra konuştuğumuz neredeyse 10 bine varacak, 10-12 bin konkordato ilan edecekler belki bu sene. Bunların çoğu da iflasla sonuçlanıyor. Seneye bunun 2-3'e katlandığını bile görebiliriz. Çünkü çoğunun dayanacak hali kalmadı. Bunu ben de kabul ediyorum.
Şeyi anlamadım. En yumuşak kalan iş dünyası mı?
Konkordato şirketten finans yapısı.
Hazır değiller ve kabul etmek istemiyorlar bir türlü.
Peki mesela siz 2026 yılı içerisinde bir akşam saati bilgisayarınızı kontrol ediyorsunuz. Neyi görseniz yandık dersiniz.
Neyi görsem yani.
Hangi haberi görseniz yandık dersiniz. Bittik dersiniz.
Vallahi yani bunda işte yani peki o zaman hani siyaseti falan bir kenara bırakalım.
Sabah uyamazsınız.
Merkez Bankası 300 baz puan faiz indirmiş. Ya bir iç talep, yani herkes gider araba konut için kredi alır. Bankalarda verirler. Ya kardeşim elimizde 3. çeyrek verisi var. Çeyrekten çeyreğe %1.1 büyümüş ekonomi. Bunun yıllığı neredeyse %5'e gelir. Biz bu kadar büyüyemeyiz. Bu muhakkak atı terletir. O terin adı da enflasyondur. İkincisi senin arzın bu kadar hızlı büyümediği için bu talebin önemli bölümünü ithalatla karşılarsın. Bu yalnız zenginler için değil, tahıl da ithal etmek zorundasın. Bir de Merkez Bankası zaten yani bütçe çok kötü değil ama hala ekonomiyi genişletici yönde harcamalar yapılıyor. Bir de bunun üzerine Merkez Bankası kendi modeline uyarak hızla faiz indirmeye başlarsa, yani 38 olacak muhtemelen Perşembe saat 2'de politika faizi. Bunu hızlı hızlı gide gide 30'a falan çeker. Yani öyle bir şey alırsam hani bir 300 baz puan falan 2 sene çaba boşa gitti derim.
Ekonomi yönetiminde herhangi bir değişiklik beklemiyorsunuz değil mi 2026 yılında?
Beklemiyorum ve dedikoducu bir insan da olmak istemiyorum. Ama güvenilir kaynaklardan aldığım bilgiye göre Sayın Mehmet Şimşek'in gerçekten bazı mide sorunları, sağlık sorunları olabilir. Hani ben Sayın Mehmet Şimşek'in gönüllü olarak görev bırakacağını ya da Erdoğan tarafından görevden alacağına kesinlikle inanmıyorum ama sağlık bu.
Herkes için O zaman Fatih Karahan'dan da beklemiyorsunuz.
Söyleyecek bir şey yok yani. Beklemiyorum. Yani Cevdet Bey'in yerine kimin atanacağı çok önemli. Cevdet Bey iki yönde Merkez Bankası'nın politikalarına çok önemli yol gösterdi. Birincisi gerçek bir makroekonomisttir. Gerek bankacılık gerek para piyasası kısmını işin bizim kadar 30 yılda 35 yıldır yapıyor. İkincisi o da biz ihtiyar ekonomistler gibi para politikasının yeteri kadar sıkı olmadığını düşünüyordu. Onun karar, hani o karar vermiyor ama onun öğretileri veyahut da onun itirazların olmadığı bir para kurulu çok daha fazla hata yapabilir. Türkiye'de yüzlerce çok kaliteli ekonomist var. Dolayısıyla yerine şu gelsin bu gelsin gibi bir şey içinde değilim. Yeter ki ekonomik teoriyi serbest piyasa açısından yorumlayan ve geleneksel para politikası pratiklerini muhakkak uygulamak isteyen birinin atanması lazım.
Düşük ihtimal şu an için ama yine de sormak istiyorum. Olası bir seçim, erken seçim. 2026'da.
Erken seçim değil, referandum olabilir.
Peki seçim, ben seçimi soruyorum. Oldu.
Tamam.
Burası Türkiye.
Evet.
Nasıl yansır ekonomiye? Veya referandum, ikisini de yorumlayabilirsiniz. Yani ekonomi etki.
Tabii ikisi de aynı. Kusura bakma ben saçmalık ettim. O da o ya abi, sonuçta yine harcayacaksın. Nasıl böyle ilk önce bir senaryoyu şekillendirelim. Ya belki de ben yanılıyorum. Yani Sayın Erdoğan diyecek ki ya kardeşim tamam bu terörist Türkiye süreciyle bitmez. Biz Kürt kardeşlerimizle artık iyice kardeş olalım. Onlar da kendilerini bu ülkenin birinci sınıf vatandaşı kabul etsinler. Ne istiyorsunuz DEM Parti'den? Yani bu ikinci dil Kürtçe olsun falan bunlar inan konu değil Semih ya. Çok aptalca şeylerle vakit kaybediyoruz. Demokratik Parti İşte kayyım atanmasından, liderlerin hapse atılmasına kadar bunların bir daha tekrarlanmayacağına dair garantiler istiyor. Bunun da çok basit ve hiç tartışılmayan bir yönü var. Bütün yüksek yargı atamalarında muhalefetin onayını alırsın. Daha doğrusu muhalefetin veto hakkı alır. Çünkü bir kere sen yargıyı Erdoğan veyahut da hükümet sultasından kurtardığında o insanların vicdanıyla karar verebileceğine inandıkları bir ortamda DEM Parti'nin kaygılarının çok büyük kısmı giderilir. Gerisi detaydır, daha ileriki yıllarda tartışılır. Sayın Erdoğan yapmaz diyorum ama belki de yapar. Bilemiyorum çünkü yani en önemli özelliklerinden biri iyi anlamda öngörülemez olabilmesi. O zaman referanduma gideceğiz. Bu referandumu kazanması ihtimali çok düşük. Kimse Türkiye'de Kürtlerle barışa karşı değil ama Öcalan'la filan pazarlık edecekler. Halbuki keşke Selahattin Demirtaş bu işin başını çekse. Onun Sayın Hakan Bayrakçı da sanırım, inşallah yanlış söylemiyorum, Türk halkının onu kabul etmesinin çok daha kolay olduğunu söyledi ama neyse gittik. AKP'nin resmi açıklaması var. 400 bulsa da referanduma gidecekler ki bence doğrusu odur. Onu kazanmak için takriben referandum tarihinden 4-5 yıl önce harcamaya başlayacağız. Çok ciddi bir şekilde harcayacağız. Ekonominin şu anki temposunda çok fazla bir atıl kapasite yok. Dolayısıyla harcama başladıktan 1-2 ay sonra enflasyonda çok ciddi artışlar görmeye başlarız. Ya da bu harcama şeklinde değil, seçimlerden sonra vaat şeklinde olur. Mesela göğe şimdi mülakatı kaldıracaklar. <laughs> Ama para konusundaki sözlerini tuttular. Böyle bir şey olursa da seçimlerden 2 ay sonra yani yepyeni sıfırdan başlarsın.
Referandum. Tabii o bir güven oyuna dönüşecek aynı zamanda.
Tabii.
O çok büyük bir kırılma yaratacak.
Ve eğer referandumu bütün bu harcamalara rağmen kaybederlerse de bu rejim biter.
Onları konuşacağız. Peki 2026'yı 2025'ten daha mı iyi öngörüyorsunuz, daha mı kötü geçtiğini öngörüyorsunuz? Türkiye ekonomisi, ekonomik açıdan söylüyorum, ekonomik ve siyasi. Böyle daha ne?
Biraz daha iyi olacak.
Biraz daha iyi.
Evet. Yani büyüme bu tempoda devam eder. Biz her sene düşük tahmin yaparız. TÜİK ya da Türk iş insanı becerir. İstihdam konusunda ciddi bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. İşte o artık ne evde ne işte olanlar var. Allah onlara kolaylık versin. Onlar için yapacak bir şey yok. Enflasyon düşecek. Yani dediğim gibi 16 inandırıcı bulmuyorum ama hani çok şanslıysak petrol mesela yardımcı olursa 20'ye düşer enflasyon. Halkın kafasındaki enflasyon da 50'lerden 30'lara düşer. Bu da bir şey. Kendini o fakir insanın yerine koymayıp bu ülke daha iyi durumda mı sorusuna cevap arıyorsan evet daha iyi durumda olacak 2026 sonunda.
Öyle diyorsunuz.
Evet.
Ozan Gündoğdu yaptığım yayında Ozan şey demişti. Fakirlik, yoksulluk alışılan bir şey demişti. Türkiye alışıyor mu sizce fakirlik ve yoksulluğa?
Türkiye fakirliğe ve yoksulluğa alışmıyor. Bunun iki sebebi var. Birincisi başının üstünde dam, evine getirecek yiyecek olmadığın zaman bu fakirlik değildir. Bu onun da ötesinde ve toplumsal barışı bozan bir şeydir. İkincisi ülkelerin ortak fedakarlık gösterdikleri ortamlarda, yani kimsenin zenginliğini tak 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 suratımıza vurmadığı ortamlarda fakirliğe ve yoksulluğa alışmak çok daha kolaydır.
Benim gençliğim böyleydi. O zaman da zengin vardı. Ama kesinlikle bu tür davranışlarda bulunmazlardı. Ama siz yani devlet sana katlan diyor ya da ne bileyim işte yani yaptığı davranışlarıyla senden fedakarlık beklediğini gösteriyor. Bunun karşında iki sokak ilerideki kişi, bayan veya erkek 3 ayda bir jip değiştiriyor abi. Tatilini bilmem nerede geçirmiş. İşte buna katlanmak çok zor. Buna katlanmak çok zor. Özellikle sen çalışmak istiyorsan, ne iş varsa yaparım diyorsan, buna rağmen evine yemek sen götüremezken işte kişiler, isimlerini de vermeyeyim, gidip bilmem ne restoranda bir kilo et yedikleri bir ortamda olmaz. Kimse alışamaz.
Tabii yeni dünya düzeni, sosyal medya falan da bunu tabii daha görünür kıldığı için
Ama yok, bence burada Türkiye'de nouveau rich, yeni zengin ve çok şımarık bir nesilde yetişti. Bunlar hepsi AKP'li demiyorum. Akıl almaz şımarık. Kendi değerini, bireysel değerini harcama alışkanlıklarıyla ve bunu halkın yüzüne vurarak ispat etmeye çalışan bir nesil yetişti. Bu olmamalı.
sistem de bunu biraz şevk ediyor, değil mi?
Yani tabii her şey en baştan başlar ya. Yani işte neyse, Sayın Erdoğan geri aldırmış galiba. En tepe 30 bin liraydı değil mi?
30 seyyanen. Evet.
Evet. Ya böyle bir şey olur mu? Allah rızası için ya. Yani sen işçiye 1000 lira 2000 lira için pazarlık edeceksin. Adam zaten 2-3 yerden maaş alıyor, bir de 30 bin cebine koyacaksın. Paran var mı yok mu? Hani hükümete soruyorum, sana değil. Yoksa kimseye verme kardeşim. Dondurun milletvekili maaşlarını ve Cumhurbaşkanlığı bütçesini 2 yıl. Bak nasıl düşer enflasyon beklentileri. Fedakarlık işte şeyin, Churchill'in lafları. Adam başbakan seçildi 2. Dünya Savaşı'nda. İlk söylediği cümle, size kan, ter ve gözyaşı vaat ediyorum. Kendisi de öyle yaşadı. Bütün İngiltere öyle yaşadı. Yamalı elbise giydi. Hadi yapalım.
Aynı gemideysek diyorsunuz, aynı gemide.
Aynı gemideysek hepimiz aynı yere.
Ayak yapmıyoruz. 2026'nın fotoğrafını çektik, devam edeceğiz. Yatırım kısmında konuşacağız. Yurt dışında konuşacağız ama zaten yılbaşına kadar zamanımız var. Biraz da gündem meşgul eden başka bir konuyu sormak istiyorum. Fatih Altaylı T24'te Yalçın Doğan'a konuştu.
Evet.
Ziyaret etti Yalçın Bey. Orada bir demeç vermiş. Demiş ki dışarıya çıktığımda iş dünyasının içinden geçeceğim. Türk burjuvazisi falan deniyor. Burjuva falan değil. Üstü bakıra kaplanmış kasaba esnafı hepsi. Benim durumumda açık bir hukuksuzluk var. Herkes görüyor ama iş dünyasından tek bir kişi çıkıp bu durumla ilgili bir söz söylemiyor diyor. Çok tartışma yarattı.
Evet.
Türk burjuvazisinin tutumu, demokrasiye olan tutumu, demokrasiye dair aldığı inisiyatifler çok tartışılır. Bazen desteklenir, çoğu zaman da eleştirilir. Hem tarihsel olarak hem de yakın geçmişte.
Evet.
Fatih Bey de kendi kişisel yaşadıklarından yola çıkarak Türk burjuvazisine böyle bir eleştiride bulunmuş. Ne diyorsunuz? Türk burjuvazisinin hem demokrasi hem de hukuk olan ilişkisini, devlet olan ilişkisini nasıl yorumlarsın?
Yani şeye katılmıyorum, hani kasaba esnafı şeyine yok. Türkiye'de çok kaliteli dünya çapında iş insanları ve holdingler var. Ama diğerlerine katılıyorum. Ben eğer iş dünyası, buna medya patronları da dahil, Erdoğan Gezi'den sonra bozulmaya başladı bence. Yani bütün demokratik gelenekleri gerek parti içinde gerek ülke çapında geride bıraktı, arkasında bıraktı. Darbeden sonra, darbe girişiminden sonra zaten iş dünyasının burada tutum koyması gerekirdi.
Çok açık bir şekilde. Efendim işte mahkemeye veriyorlar, ceza görecek. Abi yani kusura bakma, özgürlüğün bedeli var. Demek ki sen bu özgürlüğün bedelini sıfır olarak görüyorsun. Yani daha fazlasını ödemeye hazır değilsin. Gireceksin hapse gerekirse. Çünkü mesele şu. Yani bu başkasına yapılan bir şeyi vicdani nedenlerle eleştirmek değil. Sonuçta ne oldu? Bugün iş dünyasının parası iş dünyasına ait değil. Erdoğan telefon açıp git şuraya şu kadar yatırım yap dediğinde hadi yapma bakalım. Teslim olduk. Tek bir mücadele vermeden, iş dünyasını kastediyorum, teslim oldu. Eğer olmasaydı parasından ya da işte çalıştırdığı işçilerden, medyadaki ağırlığından kaldıraç alarak Erdoğan'a makul hakaret falan da değil, yaptıklarının yanlış olduğunu açık açık yüzüne söyleseydi bunlar olmazdı.
Az da olsa söylemeye çalışan birkaç tane büyük holding sahibi oldu. Hepsinin sonunda büyüyoruz.
Evet ama işte ondan korkmayacaksın. Bedel ödemek budur. Yani bunun başına geleceğini biliyorsun.
Yani şirketime ekonomi diye korkmayacaksın, hapse gireyim diye korkmayacaksın.
Korkmayacaksın. Çünkü neden biliyor musun? Herkes böyle davranırsa yapamazlar. Burada bir tek kişi kalıp tabii bir tek kişi çıkıp cesaret gösterdiğinde onun üstüne gidiyorlar. Hadi bakalım bütün TÜSİAD ya da MÜSİAD üyelerinin hepsi çıksınlar, protesto ediyoruz desinler. Bakalım kaç tanesinin şirketine el koyabilecekler. Bu insanlar sonuçta Türkiye'nin ekonomisinin çarklarını çeviriyor. Yani işçinin alın terinden gelen bir gücü var. Onu kullanıyor elden geldiği kadar. Hala gidip grev yapıyor, işte iş kazalarını protesto ediyor. Sermayenin de sermayeden gelen bir gücü var. Türkiye'yi onlar ekonomik anlamda yönetiyorlar. Hiçbir zaman bunu kullanmadılar.
Peki sizce korku yüzünden mi, bencillikten mi, yoksa böyle bir talepleri olmadığı için mi böyle bir duruş sergilemiyor? Sadece burjuva veya şirketler için söylemiyorum.
Evet.
Genel olarak toplum için söylüyorum.
Ya niyet, yani burada en iyisi, bir ben psikiyatrist ya da psikolojist değilim. Dolayısıyla hani tanımam da iş insanların çoğunu.
Değil mi? Evet, Türkiye toplumunda bahsediyorum.
Evet. Ya bu sarı öküz hikayesi abi.
Sadece iş dünyasından değil.
Ya bu sarı öküz hakikaten ya da sarı inek dünya tarihindeki en önemli deyimlerden biridir. Mesela yine 2. Dünya Savaşı'nda dönersek sanırım Chamberlain'dı şeyden önce, Winston Churchill'den önceki başkan. Çekya'yı verirsek Almanya durur artık dedi.
Evet, aynen.
Appeasement deniyor buna yani. Burada da öyle işte bir Doğan grubuyla başladı bu iş galiba. Ya tamam hadi onları verirsek bizim üstümüze gelmezler şeklinde.
Onlar da çok güçlü zaten falan.
Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Bu Erdoğan'ı ve hatta otoriter rejimlerin yapısını anlamamaktan kaynaklanıyor.
Bu şey Ergenekon süreçlerinde yaşandı.
Ergenekon süreçlerinde hiç kimse tabii yani
Başka asker casusluk suçlaması ve benzeri şeyler yaşandı.
ya ben o zaman televizyondaydım. Yani haberleri dinliyorum. İhbar üzerine adam gidiyor komutanın ya da o binadaki odadaki bir yere kazma atıyor, içinden kozmik belgeye. Yapmayın Allah rızası için.
Ya asker bu ya. Adamın 2000 yıllık geleneği var. Bu kadar salak değil herhalde, bir UPS'e koyar. Ve kimse itiraz etmedi abi. Ve ondan sonra çok acı bir şey daha var. Biraz doluyum bu konuda, özür dilerim. O ihtilal kendi yavrularını yedi. İsimlerini vermeyeyim. Hepsi saygıdeğer insanlar. Hepsi hapis yattılar. Ve çok yaşlandıktan sonra serbest bırakıldılar. Olmuyor. Yani hadi buna da müsaade edelim ya da tamam abi hadi bu son olsun. Olmuyor kardeşim. Öyle bir şey olmayacak. Yani gelip sizin evinize kadar her şeyinizi elinden alacaklar, rejim buraya gider. Bunun da çok basit bir sebebi vardır. Karşısında direnecek güç bulamadığı için değil. İnsanları beslemek için kaynağa ihtiyacı var. Ama o kaynağı artık ülke üretemiyor. Çünkü her şey tamamen siyasi rant mekanizması üzerine düzenlenmiş. Yine pazar günü Zonguldak Milletvekili CHP'nin odasını gösterdiler. Kamuda yapılan bütün yolsuzlukları araştırıyor arkadaş. Hatta böyle bir daire birim kurmuş CHP. Akıl almaz şeyler çıkıyor karşına. Yani söylediklerini biliyorum. Bir de söylemedikleri var. Ama sivil toplumda hiçbir şekilde buna itiraz yok.
Korku mu?
Efendim?
Korku mu?
Ya bilmiyorum, korku mu kardeşim? Yani tamam, yani sokağa çıkmaktan korkuyorsun. Tweet at ya, ne olacak ki? Para cezası veriyorlar yani. Bir şekilde ben bunu her sabah yapıyorum ya da bir şey gördüğümde. Ben artık 65 yaşındayım. Yürüyüş yapacak halim yok. Bacaklarım tutmuyor neredeyse. Ama beğenmediğim bu uygulamayı gördüğümde bütün sosyal medyada protesto ettiğimi açıkça belli ediyorum. Bunun bedeli de gelip beni alacaklarsa alsınlar abi, ne yapayım? Çünkü eğer yapmazsam beni almayacaklarına dair bir garanti kalmadı bu ülkede. Belki de bunu anlamıyorlar. Yani ben sessiz durayım, her söyleni yapayım, uslu çocuk olayım, bana dokunmazlar. Kesinlikle doğru değil. Aksine sana dokunurlar daha az ses çıkartacağın için.
Cuma günü size şeye sokacağım. Yatırım mevzunu sokacağım. 2026'da yatırım.
Ya dünya kriz dolu, konuşmayacak mıyız bunu?
Konuşalım mı?
Ha?
Konuşalım mı?
Konuşalım ama da ayrı bölüm yapalım istiyorsan.
Ayrı bölüm.
Ayrı bölüm yapalım.
Dünya çünkü çok uzun olacak soru.
Tabii o dünya
Çok uzun olacak için dünya
Öyle bir korku hikayesi anlatacağım ki çok affedersin.
daha mı kötü?
Ha?
Daha mı kötü Türkiye'de?
Türkiye'de kriz olmaz. Dünyada kriz olması ihtimali %50'nin üstünde.
Kriz derken böyle küçük bir şey için şöyle söylemeyeyim bize ya. Büyük bir şey değil. 2008 mi?
1900, yok 2008 olmaz. 1900, 1-2 yıl daha böyle devam ederse olur. 1987. Wall Street çöker. Ekonomi biraz tökezler ama 2008'de bütün ekonomik sistem dağıldı. Kapitalizm sonuna gelmiş. Bu kadar kalmış. Öyle bir şey olmaz ama çok can yakacak. Nasıl can yakacak dersen, ya bugün kardeşim sırf kriptoda para yatıranların kaybı 1.2 trilyon. Bu adam kendini şimdi 1.2 trilyon dolar fakir hissediyor ve harcamıyor ve morali bozuk ve siyasi sistemle bir kavgası var. Bunu S&P'de olduğunu düşün. %20 olduğunu, ne kadar 4-5 trilyon servet kaybedecek.
Ama kazanma da aynı hızda olmuyor mu? Kazanma da aynı hızda oluyor. Yani 1.2
O yüzden 1987'yi söyledim. Bir, bir buçuk yıl sürdü. Nasdaq .com'dan sonra 20 yıl ya da 18 yıl o günkü seviyesine geri dönemedi. Yani o kadar
Şu anki finansal sistem peki aynı mı?
Yani yine öyle bir kriz o kadar uzun sürüyor. Çünkü bir sürü şey yaşanıyor. Hiçbir zaman o kadar uzun sürmüyor toparlanması piyasa.
Yani bir tabii ki her krizden ders aldığımız için daha dikkatli davranıyoruz. Ama dünya finansal sisteminin içinde özellikle şeffaf olmayan bölümlerde çok ciddi bir risk alma alışkanlığı, hatta Ponzi türü işlemler yapılmaya başlandı. Bunların detaylarını konuşuruz. Şimdi kimsenin kafasını boğmayalım ama yani ben hani sistemin göbeğinde delik var diyemeyeceğim ama etrafta çatlaklar yayılmaya başladı arabanın ön camında.
Hepsini haftaya pazartesi konuşuyoruz. Görüşmek üzere.
Pazartesi ve cuma günleri Mesele Ekonomi'deyim.
Ben de pazartesi cuma buradayım. Bak siz göbeğini açık geziyorsunuz yayın sürekli.
Fiyatımız o. Ah man.